Yazıcı Doğan Grup'tan herkese merhabalar. Bugün sizlere Ateş akıllı model elektrikli çay kazanlarımı anlatmak için buradayım. Ürün modellerinin isimlerine gelecek olursak Titanium, Efes ve Kapadokya'dır. Özelliklerini anlatacak olursak, akıllı dijital elektrikli çay makinesi haftanın her günü ayrı ayrı program yapabilir. Açma, kapama ve su sıcaklık ayarını kendi yapabilir. Patentli su sistemi sayesinde su taşma olayı kesinlikle yaşamazsınız. Su haznesi kolay temizlenebilmesi için bütün modellerde üst kapakları kapalı bir şekilde bulunmaktadır. Ayrıca su kesildiğinde makine bunu algılar ve gazı, elektriği otomatik olarak keser. Su kalitesinin düşük olduğu yerlerde kazana dalgıç pompa bağlanarak damacanadan su alır. Ayrıca filtresi, su filtresi de bulunmaktadır. Ürünlerimizi görmek üzere sizleri Yazıcı Doğan Gruba bekliyoruz ya da bizlere mutfaksepetim.com'dan ulaşabilirsiniz.